Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Baykuş Hızlı Okuma Eğitimi dördüncü dersimize hoş geldiniz. Çocuklar, bu dersimizin konusu okuma hızımızı düşüren psikolojik ve fiziksel engeller, yani frenlerdir. Okuma yaparken bu frenler bizim okuma hızımızı ve anlama oranımızı ciddi bir şekilde düşürebilmektedir. Bunları ne kadar az yaparsak okuma hızımız ve anlama oranımız o derece artmış olur. Öncelikle okuma hızımızı düşüren psikolojik engellere bakalım. Birinci olarak dikkatsizlik ve acelecilik. Yani okuma esnasında dikkatimizi vermemek, dikkatsiz okumak, dikkatin azalması okuma hızımızı ve anlama oranımızı düşürür. Okuma sırasında başka işlerle meşgul olmak ya da bir an önce okuma bitsin gitsin anlayışı, yani bir an önce okumayı bitireyim başka işlerle meşgul olayım anlayışı bizim okuma kalitemizi düşürecektir. Çocuklar, okuma esnasında yüksek sesle müzik dinlemeyin. Elimizde telefon olmasın. Televizyona bakmayalım. Gözümüz ve kulağımız akıllı telefonlarımızda, akıllı cihazlarımızda olmasın. Sadece dikkatimizi okuduğumuz kitaba, sayfaya, metne verelim. Bu şekilde yaparsak çok daha hızlı ve iyi anlamış oluruz. Okuma hızımızı düşüren psikolojik nedenlerin ikincisi isteksizlik ve amaçsızlıktır. Yani niyet edilmeden yapılan işlerde biz isteksiz oluruz. Hızlı okumayı öğrenmek için bir niçinimizin olması gerekir. Bir niçinimiz ya da bir isteğimiz olmazsa okuyorum okuyorum anlamıyorum durumuna düşeriz. Mutlaka az da olsa kitap okuma isteğimiz olması gerekir. İsteğiniz olursa çocuklar amacınız da olur ve okuduklarınızı çok daha iyi bir şekilde anlarsınız. Okumaya başlamadan önce kendinize mutlaka bir hedef belirleyin. Örneğin ben bu akşam yirmi dakika kitap okuyacağım ve en az otuz sayfayı bitireceğim şeklinde kendinize bir amaç belirleyin. Bu şekilde çok daha hızlı ve anlayarak okumuş olursunuz. üç. Süreksizlik, yani öğrendiğiniz hızlı okuma tekniklerini okumalarınızda alışkanlık haline getirmemeniz. Öğrendiğiniz teorik bir bilginin kalıcı hale gelmesi için bu şarttır. Nasıl yeni bir konu öğreniyorsanız ve bu konunun pekişmesi için tekrar yapıyorsanız, bu konuyla ilgili sorular çözüyorsanız test kitaplarından, öğrendiğiniz hızlı okuma tekniklerinde mutlaka normal günlük okumalarınızda uygulamanız gerekir. Hızlı okuma eğitimlerinde öğrenilen tekniklerin uygulanması, günlük okumalarımızın bu tekniklerle yapılması ve uygulamaların devamlılık göstermesi önemlidir. Her gün az da olsa okumaya zaman ayırın. Yani günde on beş dakikanızı, yirmi dakikanızı hızlı okuma tekniklerini kullanarak kitap okumaya ayırın. Ve çocuklar, klasik okumalarınızı yavaş yavaş bir kenara bırakın ve yeni hızlı okuma teknikleriyle okumaya çalışın. Ve zihninizde her zaman şu olsun: ne kadar hızlı okursam o kadar iyi anlarım düşüncesi zihninizin bir kenarında daima bulunsun. dört.
Özgüvensizlik, anlayamam endişesiyle tekrar tekrar okuma şeklinde daha çok kendini gösterir. Unutmayın ki okumak ezberlemek demek değildir. Her okuduğunuzu satır satır aklınızda tutamazsınız. Hızlı okuyacağınız ve okuduğunuzu maksimum düzeyde anlayacağınız konusunda kendinize güvenin. Okuma esnasında kendinize ne kadar çok güvenirseniz kitap okumaktan o denli zevk alırsınız çocuklar. Unutmayınız ki ne kadar hızlı okursanız o kadar dikkatli olursunuz ve iyi anlarsınız. beş. Kitapları sevmemek. Kitap okuma alışkanlığının olmaması. Kitapları hiç sevmeyen bir kişinin hızlı okuma tekniklerini öğrenmesi biraz güçtür. Bunun için kitapları sevmemiz gerekir. Kitaplar bizim iyi birer dostumuzdur çocuklar. Her gün sosyal medyanıza girdiğiniz gibi, her gün e-postalarınıza baktığınız gibi mutlaka az da olsa, yani bir yirmi dakika, bir otuz dakika kitap okuyalım. Bu kitap okuma alışkanlığı kazanmamız da çok önemli. Günlük düzenli bir okuyucu olmamız da bunlar önemlidir çocuklar. Sonuç olarak ne diyoruz çocuklar? Kitapları sevelim. Kitaplar bizim iyi birer dostumuzdur. Gelelim okuma hızımızı düşüren fiziksel engellere. bir. Uykusuzluk ve yorgunluk. Çok uykulu ya da çok yorgun olduğunuz zamanlarda gözleriniz kızarır, hatta sulanır ve bu sizin okuma kalitenizi düşürür. Okuma kaliteniz düştüğü zaman da okuma hızınız ve anlama oranınız da düşmüş olacaktır. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak dinç olduğunuz zamanlarda okuma yapmaya çalışın çocuklar. Göz okumada fiziksel yanımızdır. Beynimiz ise zihinsel yanımızdır. İkisi de güçlü olduğunda anlama oranınız çok daha iyi olur. Unutmayalım ki okuma bir göz beyin sporudur. iki. Yatarak kitap okumak. Kitap okumayı bir sandalye ya da bir masada yapmaya çalışın. Yatarak kitap okunmaz. Yatarak okuma yaptığınızda çocuklar uykunuz gelir. Çünkü bunun sebebi de şudur. Başımız yere ne kadar çok yaklaşırsa beyin bunu uyku pozisyonu olarak algılıyor ve sizin uykunuz gelmeye başlıyor. Bunu bir deneyin. Kanepede, salonda yatarak kitap okumaya çalışın ya da ders çalışmaya çalışın. Bir müddet sonra uykunuzun geleceğini göreceksiniz. Yatarak kitap okumanın eninde sonunda varacağı yer uykudur. Bunu sakın unutmayın. üç. Başı ve vücudu hareket ettirmek. Okumanın altın kurallarından birisi de başı hareket ettirmemektir. Okuma sadece göz hareketiyle olur. Vücut ve baş burada sabit kalır çocuklar. Başımızı oynatmanın en önemli sebebi de göz kaslarımızın zayıflığı, yani göz idmansızlığıdır. Sonuç olarak biz kitapta yazılanları sadece gözümüzle takip ederiz ve zihnimizde okuruz. Şunu unutmayalım.
Hızlı okuma bedensel bir spordur. Gözlerinizin idmansızlığı okuma hızınızı maalesef düşürür. dört. Anlamını bilmediğimiz kelimelerin çokluğu. Okunan metindeki yabancı kelimelerin çokluğu, yani anlamını bilmediğiniz kelimelerin çokluğu okuma hızınızı düşürür. Anlamını bilmediğimiz çok yabancı kelimelerin olduğu bir kitabı ister istemez yavaş okuruz. Bunun içindir ki kelime hazinemizi geliştirmek için bol bol kitap okuma yapmamız gerekir. Sonuç olarak anlamını bilmediğiniz kelimeler bildiklerinize göre zihninizde vaktinizi daha fazla alır. Bu da sizin okuma hızınızı maalesef ki düşürür çocuklar. beş. Parmakla takip etmek, kalemle satırın altını çizerek okumak. Hızlı okuma tekniklerinde parmakla takip yoktur. Kalemle satırın altını çizerek ilerlemek yoktur. Dersiniz ki hocam hiç kalem kullanmayalım mı? Kalem kullanabilirsiniz. Yani sınırlı olarak şöyle söyleyeyim. Önemli yerlerin küçük altını çizebilirsiniz ya da önemli anahtar kelime olabilecek kelimeleri yuvarlak içerisine alabilirsiniz. Ama komple bakın resimde de görüldüğü gibi satırı çizmek, yani kalemle satırı çizmek bizim okuma hızımızı maalesef ki düşürür. Okuma hızımızı düşürmesinin sebebi de ciddi bir zaman kaybına yol açmasıdır çocuklar. Onun için biz kalemle ya da parmakla mümkün olduğu kadar takip etmiyoruz. Sadece gözlerimizde ve zihnimizde okunanları takip ediyoruz. Bakın çocuklar, özellikle soru çözerken tüm satırın ve şıkların altını çizmeyin. Bu bize ciddi bir şekilde zaman kaybettirir. Önemli gördüğünüz yerlerin altını çizebilirsiniz. Anahtar kelime olabilecek kelimeleri yuvarlak içerisine alabilirsiniz. Ya da şıkları elemek için üzerlerini çizebilirsiniz. Ama komple altını çizmeyelim. altı. Gerileme yapmak ki okuma hızımızı düşüren en önemli sebeplerin başında gelmektedir diyebiliriz. Gerileme yapmak, okuduklarımızı gereksiz tekrar etmek, tekrar tekrar okuma alışkanlığı şeklinde kendini gösterebilir. Paragraf ya da sayfa bitmeden, tamamlanmadan kesinlikle satır başına gereksiz dönüş yapmayın. Bu ciddi bir okuma hatasıdır çocuklar. Acaba yanlış okudum mu ya da tam anladım mı şeklindeki duygularla tekrar tekrar aynı şeyi okuma olarak kendisini gösterebiliyor bu. Tek seferde okuyup anlayacağınız konusunda kendinize güvenin ve zihninizi bu şekilde eğitmeye çalışın. Şunu sorabilirsiniz. Ya hocam peki anlamadıysak ikinci kez okumayalım mı? Okuyabilirsiniz. İkinci ya da üçüncü kez de olabilir. Ama bu alışkanlık haline gelmesin. Örnek vereyim. on soruluk bir test çözüyorsunuz. Elbette ki bir iki soruyu zor olabilir. Bunları iki kez okuyabilirsiniz. Ama on sorunun sekizini iki kez okuyorsanız burada ciddi bir hata yapıyorsunuz. Yani burada bir eksiklik vardır. Onun için biz mümkün olduğu kadar geri dönüş tekrar yapmayalım. Ve zihnimize şunu öğretelim. Tek seferde okuyup anlayacağım.
yedi. Yavaş okumak, okumaya yavaş başlamak. Okumaya her zaman hızlı başlayın. Yavaş başlarsanız daha sonra hızlanmanız zor olur. Hızlı başlarsanız bir müddet daha rahat bir şekilde hızlı devam edersiniz. Özellikle çocuklar bizim hızlı okumadaki sayfamız şudur. Yani şu iki sayfayı biz hızlı okuyalım. Şuradan başlayıp şuraya kadar hızlı devam edelim. Yoksa şunu demiyorum. Yani her gün otuz sayfa okuyorsanız otuz sayfayı başladığınız hızla devam edemezsiniz. Herkes yorulur. Ben yirminci sayfada yorulurum, yavaşlamaya başlarım. Siz on beşinci sayfada yavaşlamaya başlarsınız. Buradaki amaç gösterdiğim gibi, bakın buradaki resimde görüldüğü gibi iki sayfayı özellikle hızlı okuyabilmektir. Bu iki sayfayı hızlı bir şekilde okumaya çalışın. sekiz. Göz kaslarının hamlığı. Göz hamlığı, gözlerin okumaya alışkın olmaması, idmansız olması durumudur. Bu durumda gözlerimiz çabuk yorulur ve okumaktan çabuk sıkılır ve sonuç olarak da okuma hızımız düşer. Göz hamlığı yaşamamak için düzenli kitap okuyalım. Göz kaslarımızı her daim canlı tutalım çocuklar. dokuz. Sesli okumak, dudak kıpırdatmak, aşırı iç seslendirme yapmak. Çocuklar bunlar oku, hepsi okuma hızımızı düşürüyor. Ha dudak kıpırdatmışsınız, ha sesli okumuşsunuz, ha fısıldayarak okumuşsunuz, ha iç seslendirmeniz çok fazla olmuş. Bunların hepsi aynıdır. Hiçbirinin birinden fark yoktur. Hepsinin okuma hızı aynıdır. Onun için bunları mümkün olduğu kadar az yapmaya çalışalım. İç seslendirmemizi ve dış seslendirmemizi azalttığımızda okuma hızımız en az iki üç kat artar. Bunun için de hızlı okuma egzersizleri çok önemlidir. Bu teknikleri biz egzersizlerle geliştiririz. Bol bol egzersiz yapın. Gözün hareket sıçrama kabiliyetini arttıran çalışmalar yapın. Aktif görme alanını geliştiren çalışmalar yapın. Göz odaklanmasını geliştiren çalışmalar yapın. Blok okuma çalışmaları yapın. Bunların hepsi bizim iç ve dış sesimizi azaltır ve okuma hızımızı en az iki üç kat artmasına neden olur. Bakınız şöyle bir araştırma yapılmış. Sesli en fazla ne kadar hızlı okuyabiliriz ya da konuşabiliriz şeklinde. Dakikada altı yüz kelime ile konuşulmuş. Bunu zekaca anlamak imkansız olmuş. Yani hiçbir şey anlaşılmamış. Dakikada beş yüz kelime ile sesli konuşulmuş. Anlamak için elektronik yardım gerekmiş. Dakikada dört yüz kelime ile sesli konuşmaya Donald Duck konuşması derler. Yani çok hızlıdır. Çok az kişi bunu anlayabilir normal kulakla. Dakikada üç yüz kelime ile sesli okumak bu hızlı konuşmadır. Dakikada iki yüz kelime ile konuşmak bu normal konuşmadır. Yani diplomat konuşması olarak geçer.
Dakikada yüz kelime ile konuşmak, bu çok yavaş konuşmadır. Şunu sakın unutmayın. Sesli ya da fısıldayarak yaptığınız okumalar sınırlı olacaktır. Yani en fazla dakikada iki yüz iki yüz elli kelime arası okuyabilirsiniz. Ama iç sesinizi azaltarak yaptığınız ve hızlı okuma teknikleriyle yaptığınız okumalarda rahatlıkla dört yüz elli beş yüz kelimeye ulaşabilirsiniz çocuklar. Sevgili öğrencilerim, bu dersimizi beğendiyseniz Baykuş Hızlı Okuma YouTube kanalıma abone olmayı ve Baykuş Hızlı Okuma Programı Instagram kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.